Biz bugün biraz Türkiye Emekliler Derneği'ni tanımak istiyoruz. Türkiye Emekliler Derneği ne yapar, ne eder, emekliler e, ne gibi avantajlardan faydalanır, bunları öğrenmek istiyoruz ama öncelikle sizi tanımak istiyoruz efendim. Ömer Şimşek kimdir?
Efendim öncelikle kendim tanıtmadan önce sizlere ve arkadaşlarınıza çok teşekkür ediyorum bizi bu yayına aldığınız için ve yayın hayatınızda hayırlı uğurlu olsun. Ben kendim bin dokuz yüz elli yedi Gemlik Hamidiye Köyü doğumluyum. Asil Çelik fabrikadan sonra kendim burada buldum. Kısa anlatayım bunları, uzun geçmeyelim. iki bin beş yılından iki bin on dört yılına kadar idari işlere baktım derneğimizin. iki bin on dört Ekim seçimlerde başkan seçildim. Ve iki bin on dörtten bugüne kadar başkan devam ediyoruz.
Süper başkanım. Peki derneğimizin, yani Türkiye Emekliler Derneği'nin amacı nedir başkanım?
Şimdi öncelikle amaçtan önce şunu söyleyeyim, o çok önemli. Türkiye Emekliler Derneği on altı Kasım bin dokuz yüz yetmiş yılında merhum Sadi Yeper Başkanlığı'nda Ankara'da kuruldu. İşçi, Türkiye İşçi Emeklileri Cemiyeti olarak kuruldu. Bu zamanla değişerek bu e, efendim şöyle söyleyeyim, e, iki bin dokuzda beş bin beş yüz iki sayılı yasaya gereği sosyal güvenlik tek çatı altında topladılar. Emekli sandığı, S S K, Bağkur. Bunlar emekli etme ebabından, bağlamında veya öyle diyeyim. Ee, onun için biz de Türkiye Emekliler Derneği olarak olağan genel kurulda değiştirdik. Amacı insan hakları, demokra-, e, demokrasi, kurallar, sosyal devlet anlayışı, anlayışı çerçevesinde sosyal güvenlikten maaş alan kim olursa olsun hepsinin hakları ve menfaatleri korumaktır. Amacımız bu.
Peki başkanım, e, şu an Türkiye Emekliler Derneği'nin tabii ki pek çok projesi var, pek çok yaptığı e, çalışmalar var ama öncesinde şu an Türkiye Emekliler Derneği'nin kaç şubesi var, kaç üyesi var Sayın Başkanım?
Evet. Şimdi şöyle, son iki bin yirmi bir şeye göre biraz e, pandemi nedeniyle düşüş yaşadık. E, dokuz bine yakın bir üyemiz var.
Hı hı.
Türkiye genel yüz on dört tane şubemiz var. Biz şanslı bir şubeyiz çünkü Bursa'da bir tek Gemlik ilçesinde var. Başka hiçbir ilçede Emekliler Derneği yok.
Öyle mi? Oo.
Burada şansımız büyük. Aynı zamanda bizler düşük gelirlerle yaşam mücadelesi veren büyük bir çoğunluğa sağlıyoruz Emekliler Derneği olarak.
Gemlik'te kaç üyemiz var başkanım?
Dernekte beş bine yaklaştık.
beş bine yakın üyemiz var.
Evet, ama ben biraz hüzünlüyüm bu konuda. Gemlik'te yirmi iki bin emekli var. Emeklilerin dili döndük anlatabiliyoruz.
Gelin üye olun. Ayda üç lira, yılda otuz altı lira aidatımız var. Çok büyük bir para değil. Bunu bize üye olan vatandaşımızdan bir şey istemiyoruz. Kendisi gelmez yeterli.
Evet.
Eğer gelirler üye olurlar, bizden otuz altı lira verdikleri şeyi kat kat geriye çıkartabilirler.
Peki başkanım, bir emekli neden size üye olmalı?
Neden üye olmalı?
Ya hani dediniz ya, herkes bilmiyor, herkes gelmiyor, üye olmuyor.
Şimdi evet.
Neden üye olmalılar?
Evet, onu da söyleyeyim. Şimdi fabrikada çalışırken bir emeklilik sendikası vardır.
Hı hı.
Yerinde sağlıyor. Ama emekliliğin de emekli olduktan sonra kendi sınıfının yerini almalı. Bu birinci derecede. Eğer sınıfının yerini alırsa üyemiz bugün on üç milyon olan emekli sayısı Türkiye'de en az beş, dört, beş bin, dört beş milyon yapabilirsek bunu hükümette istediğimiz alma şansımız olabilir. Oturma şansımız olabilir. Her türlü zamlarla alakalı her türlü konuda sağlaması daha rahat olur diye düşünüyorum.
Peki e, Türkiye Emekliler Derneği üyeleri için, yani emekliler için bugüne kadar neler yaptı başkanım?
Neler yaptı? Şimdi genel merkez nezdinde söylemiş olursak bir kere Türkiye'de e, sümen altında olan K ödemeleri on dört Ağustos iki bin yedi tarihinde kanun çıkarttırıp yirmi sekiz Temmuz iki bin sekiz öde, tarihli ödemeler yapmıştır.
Evet.
Bu biz de aldık. Alamayanlar e, demek ödememiştir, alamamıştır. Ondan sonra arkasından millet, emekliler kapı kapı dolaşıp fiş topluyordu. Yarısı sahte, yarısı doğru. Bunu bizim Emekliler Derneği kaldırttırıp on altı Kasım iki bin altıda oluyor bu. Kaldırttırıp onun yerine yüzde dört, bin liradan aşağı maaş alanlar, bin liradan yukarı alanlar yüzde beş bir ek ödeme sağladı. Tabii ki bu zamanla aşındırdı, aşağı düştü. Bugün A G I denilen şey, çalış, A G I denilen bir şey alıyorlar biliyorsunuz. Onlar her sene yükseliyor. Bizim gerine saldı, kaldı. Hükümetimizden isteğimiz de bunu yüzde onlara çıkarmak. Bunun dışında iki bin on yılında emeklimiz yüzde on şey sağladık. Seyyanen zam sağladık. Bunu her zaman söylüyoruz fakat bazı emekli anlatamıyoruz. yirmi yıl uğraşıp da iki bin yıl öncesine intibak sağladık. Bu da iki bin on üçte başladı ödemeye. E, maaş eşitlenmesi açısından şey yaptık. Şimdi de bunun iki bin iki bin sekizi bekliyoruz. iki bin iki bin sekizde de yanlış hesaplamalar var. Bunun içinde hükümetimizde bunun yerel mahkemelere, anayasa mahkemelere aşındırdık. AHİM denilen İnsan Hakları, Avrupa İnsan Hakları şey, Hak Mahkemesi'ne başvurduk. Oradan gelen cevap bu meclis çözer dedi. Şu anda bu konu meclisin içinde. Meclisten bekliyoruz. Bizim Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve milletvekillerimizden veya mensup olan bütün o parlamentoda olan milletvekillerden bunu ivedi olarak emeklinin rahat yaşaması istiyorlarsa bunu sağlamasını istiyoruz.
Bunun dışında çalışana bir promosyon hakkı var biliyorsunuz maaşlarda. Biz de bunu almasını sağladık iki bin on yedi yılında. Nasıl yaptık? Düşük. En azından bir adını çıkardık. Bunun adını çıkarmak da önemli çünkü gerisi gelir efendim bunun. Şimdi biz bunun artırılmasını istiyoruz ama ne yaptılar bankalar bu sefer? Rekabete girdiler. Rekabete girdiler. Bazı şu anda Finans Bank, onlar bize gelirler zaman zaman. bin altı yüz lira para hiçbir şartı yok. bin altı yüz lira promosyon ödüyor. Emeklilerimiz bunu mesaj çekiyoruz. Bankalar geliyor bize anlatıyoruz.
Yani şey mi? Emekli maaşını bizim bankamızdan alırsanız.
Taşımak şartıyla. Evet. üç yıl orada kalmak koşulu var. Onun dışında senden kredi kartı, herhangi bir otomatik ödeme hiçbir şey istemiyor. En yüksek para veren o. Yapı Kredi bin beş yüz lira. Efendim Garanti Bankası bin üç yüz lira. Devlet bankaları da daha düşük bunlar. Çünkü devlete bağlı olduğu için onunla belirli kriterler var. Herhalde yükseltemiyorlar. Onun dışında ilk defa Emekliler Derneği kurucusu, demin bahsettim ya, Sadi Yeter bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bin dokuz yüz yetmiş dört yılında genel kurul yaparken emeklilere iki bayram, dini bayram ikram verilsin diye ilk olarak söylenen odur. Bugüne kadar on kez gündeme gelmiştir. Her türlü hükümetlerde, milletvekillerde, mecliste ama hepsinin altına atılmıştır. Sonra ne oldu? Ne oldu? iki bin on sekiz yılında AK Parti hükümeti nasip oldu verdi. Ama bunu memnun verici. En azından bizim bugüne kadar söylemekle ve aşındırdığımız kapılarla da onun sonucu almıştır düşünüyorum.
Çok güzel.
Evet.
Peki başkanım, e, şimdi emekliler e, size üye oldular.
Hı. Evet.
E, bazı siz onlara imkanlar sağlıyorsunuz.
Evet.
Ben bazen görüyorum, duyuyorum.
Evet.
E, bazı indirimler sağlıyorsunuz, bazı kurumlarla anlaşmalar yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu anlaşmalar nedir başkanım, ne işe yarar? Size üye olan emekliler ne gibi avantajlardan faydalanabilir?
Şimdi burada gö- gösterdiğim şey, şeye göre, buraya listeye bakarsanız, vatandaşlarımız bu listeden okusunlar ve her türlü imkan sağlayacağını görecekler. Ben birkaç örnek vereyim. Örneğin Akçam Petrol'da hemen şeyde petrol pompada benzinde yüzde dört, motorunda yüzde üç indirim var. Şarküterlerde yüzde on, yüzde yirmi arası değişiyor. Gözlükçülerde, giyim kuşamlarda, burada yazılan hepsi var. Vatandaş okuyacaktır onu. Biz bunları zamanla Face'te şey yapıyoruz, yayınlıyoruz, mesajlar çekiyoruz. Bunun dışında Gemlik ve Bursa'da ne kadar, Gemlik bir tane hastanemiz var, Atakan Özel Hastane. Bursa'da ne kadar hastane var ise yüzde onla yüzde kırk arası indirim sağlıyoruz. Bizim üyelik kartı göstermek suretiyle. Bizim şöyle bir üyelik kartımız var. Bizim üye olan vatandaşımız böyle kart alıyor. Bunu göstermek suretiyle bu indirimlerden faydalanıyorlar.
Peki başkanım, e, bu indirimler çok güzel.
Evet.
Bir de siz emeklilerin e, sosyal hayatlarına da önem veriyorsunuz. Özellikle sosyalleşmesi için e, bazı yine anlaşmalarınız gereği yine indirimler yapıyorsunuz. Özellikle tatiller de planlıyorsunuz.
Evet.
E, bununla alakalı ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz Sayın Başkanım?
Şimdi efendim şimdiye kadar e, çünkü bizim aidatlarımız çok düşük olduğu için öncelikle isterseniz göstersin arkadaşlar resmi. E, e, ilk baş genel merkez yapıldı. Ve öyle bir genel merkez bugün Cumhurbaşkanı'nın ve Devlet Bakanı'ndan gelebildi, kabul gördüğü bir yer. Önce yapıldı. Akabinde Erdek Narlı'da emeklilerin çok düşük fiyatlarla yararlanabileceği tatil merkezi yapıldı. Orada üç öğün yemek, gece kalmak dahi geçen sene, önceki sene seksen liraydı. Ee, bu sene geç, iki bin yirmide pandeminin dolayı açamadık. Bundan sonra Ankara Genel Merkezi yaptık. Şey pardon, misafirhane yaptık. O da nerede? Kocatepe Camii'nin altında, Kızılay'ın göbeğinde. Bunlar hep cüzi ücretlerle bugün bizim genç kızımızı gönderelim. Bizim evimiz gibi orası. Orada kalır, kahvaltısını yapar. Orası bir aile. Aile olarak kabul edelim. O kadar hassas ve güzel bir yer. Çok düşük rakam. doksan lira bir gece kalmalı kahvaltı. İsterse bir öğrenci okuyorsa biraz daha indirim yapıp aylarca yılları kalabilir. Bunun dışında şey, Afyon'da Oruçoğlu tesislerin tam sırtında, yani bir vatandaşımız oraya giderken arabası yoksa da asfalt inecek, oraya çıkacak. dört yüz yataklı termal tesislerin için önümüzdeki güne temel atacağız. yirmi üç dönüm arsa alındı. Şu an cebimizde arsa. İnşallah önümüzdeki günlerde de bunun temelini atmış olacağız. Onun için üyelerimize rica ediyorum. Üye olalım. Ne kadar çoğalırsak bütün tesislerimiz çoğalır. Hükümete karşı anlaş, oturma şeklimiz değişir. Yani onun için biz bu derneğimizi bekliyoruz. Bunun dışında e, biz dernek olarak arkadaşlar bunlar donanımlı. Vatandaşımız gelecek derneğimize ne istiyor efendim? Elektrik kesildi, dilekçe istiyorum. Yazacak. Efendim eşim vefat etti, ne yapacağım? İdare Sekreteri Adnan Bey aşağıda bütün A'dan Z'ye, A'dan Z'ye bu işleri yönetiyor. Yapar, vatandaşlarımıza listeyi verir, bunu falan yere götür der. Bu kadar şey yani çok önemli. Çeyiz yardımları, eşler vefat edenlere maaş bağlama. Bunlar yol, gö- yol gösteririz bunları. Hepsini yazarız, çizeriz. Bugün bir dilekçe elli lira yazıyor Fevzi Bey.
Evet.
Biz burada para almıyoruz. Bize üye olan vatandaşımız yalnız yılda otuz altı aidat kesildiğini bilir. Bunun dışında hiçbir para çalışmaz. Para almayız. Hatta bizim onlar, biz vatandaş, bizim bunları yapan vatandaşımız zaten otuz altı lira şey çıkmış oluyor kendiliğinden.
Peki başkanım, son söz. Son olarak e, Gemlik'teki size üye olmayan emeklilere neler söylemek istersiniz?
Biz de olmayan emeklerimize, derneğimize rica bekliyoruz. En azından sıcak çayı kahvemizi içsinler. Bu aidat büyük bir aidat değil.
Başka dışarıda medyalar vatandaşlarımızın ağzından bir şeyler çıkıyor. Her ay kesiliyor diye vatandaş anlatıyorlar. Böyle bir şey yoktur. Biz bununla alakalı geriye dönük on sene maaş E D D şifresi olmak koşuluyla eğer şeyden internetten bakıp onları rahatlatabiliyoruz. İşte senin bir tane kesilmiş diye diyebiliyoruz. Onun için bekliyoruz, gelsinler, buyursunlar. Ne kadar çok olursak bir elin nesi var, beşin sesi var düşüncesiyle hepsini kucaklamak istiyorum.
Peki başkanım, e, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Bizleri de ağırladığınız için çok teşekkür ed- ediyoruz. E, sağlıklı günler diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Siz de sağ olun, var olun.